Birazcık beni de bekler misin? Çok yoruldum artık. Zaten Squid Game'ler de gelmiyor. Nereye acelen var? Nereye yetişmeye çalışıyorsun? Artık dur. Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic neredesin? Hey. Kız bebek Sonic. Pişt. Hey neredesin? Nereye kayboldu bu ya? Ay! Oh, korktum, ne yapıyorsun?
Be. <laughs> Nasıl da ama?
Bak biraz daha Squid Game'ler gelirse görürsün böyle. Artık uyuyacak bir yer bulalım kendimize. Gel şuralara bir yere sığınalım. Bakalım. Hah, gel gel, buranın içi boş. Kız bebek Sonic neredesin?
Buradayım burada, sen beni görmüyorsun ki.
Ya küçücük boyun var. Oradan oraya oradan oraya gidiyorsun. Uyuyorum ben hadi, çok uykum geldi.
Be anam ne oluyor ne?
<laughs> Hadi iyi geceler, çok uykum var benim. Kız bebek Sonic sabah olmuş. Gözlerini aç istersen. Aa! Niye ters duruyoruz? İmdat, yardım edin lütfen.
Ho ho ho. Efendim, şimdi onlara ne yapacağız?
Eee Berca abla şu Squid Game'le bebe işi yanında kişi de yanımızda karşımızda. Ben niye beynim ağrıyor ya? Aa tamam tamam susuyorum.
Sus kız bebek Sonic sus. Ses yapma, ses yaptıkça lazerle bize ateş ediyorlar. Olamaz ya, nasıl kurtulacağız buradan? Bütün kan beynime gidiyor şu anda.
İmdat yardım edin.
Susun, yoksa efendim sizi öldürür.
Ee, tamam tamam bir şey yapmıyoruz ya.
<laughs> Kız bebek Sonic sus sus. Gerçekten bu işin şakası yok. Baksana karşımıza duruyorlar. Ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz?
Efendim, sizden e, bizimle oyunumuza dahil olmanızı istiyoruz. Oyunumuza dahil olursanız eğer buradan kurtulursunuz.
Tamam tamam, söz oyununuza dahil olacağız. Yeter ki bizi buradan çıkartın.
Tamamdır efendim. Onların iplerini çözüyorum o halde.
Sus kız bebek Sonic, bak bizi çözecekler. Onlarla birkaç oyun oynayıp sonra da buradan kurtuluruz diye düşünüyorum.
Eee sen öyle san bizi bırakırlar mı sanmıyorum.
Sus sus, bak yine lazerle ateş edecekler ha.
Aa, tamam tamam istemiyorum yeter ki bizi buradan çıkartın.
Evet, beynime çok kan gitti, yeter artık, bayılacağım yoksa. Bu ne ya böyle? Bizi nereye getirdiniz? Ben sizinle oyun falan oynamam.
Ee, Berca abla evlen şey oldu oynasak mı ne?
Aa, tamam tamam oynayacağız. Tamam gel kız bebek Sonic oynayalım o zaman. Kesin var ya bu oyunda kesin öleceğiz.
Ya yok bir şey olmaz. Doğru mu cesaretlik bir arkadaş da istemişti sözümüz vardı.
Evet arkadaşlar, bir önceki videoda, daha doğrusu iki önceki videoda falan yorumlarda istemiştiniz. Doğruluk cesaretlik sözü vermiştim size de. Bugün hiç yorum çıkmadı, fark ettin mi?
Evet Berca abla şişe dönmeye başladı. Sanırım şişe dönüyor. Anam bana mı geldi?
Ne? Kime geldi? Bana mı geldi? Bir dakika, başladım şu anda.
Evet, oyun başladı. Dönüyor.
Ee, bana mı geldi şimdi? Bu ne demek oluyor?
Evet Berca abla sana çıktı. Galiba Çevireceksin.
Ne doğruluk doğruluk diyorum ben.
Hayır, ilk soruda cesaretliliği seçebilirsin.
Nasıl ya? İyi de doğruluk seçebiliyorduk. Of ya geç kız bebek Sonic, otur otur. Hop bastım bakalım. Hop. Ee bu niye gelmiyor? Bu bozuk olmuş bence. Hop. Heh tamam geldi. Bakalım ne çıktı? Evi patlat mı? Nasıl ya? Hangi evi patlatacağım ki?
Herhangi bir ev olur. Ha Berca abla yorum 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 gelmiş.
Aa yorum mu? Oley! Bu sefer yorum geç çıktı. Kimden gelmiş? Berca abla benim yorumumu hiç çıkarmıyorsun. Lütfen çıkar ve bence siz kazandınız. Sizin eviniz daha güzel oldu. Seni de Kız Bebek Sonic de çok seviyorum <laughs> demiş. Kız Bebek Sonic hatırlıyor musun bir önceki videoda Kraliçe Vampir vs Kral Vampir tek blok oynamıştık. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum Berca abla. Kraliçeyi olmuştuk ve o evi biz kazandık.
Evet arkadaşlar cevaplamışsınız. Teşekkür ederim sizlere. Yani sanırım vampir evi kraliçelerin olduğu sanırım. Değil mi Kız Bebek Sonic? Öyle oldu.
Evet vampir evi kraliçelerin oldu.
Yaşasın. Hadi gel şu doğruluk mu cesaretlik mi oyununa devam edelim. Neyle patlatacağız? Heh tamam burada bombalar varmış. Şunları alalım bence bu kadar yeter ya. Şimdi şu evi patlatsam mı? Şu ev birazcık köşede gibi. İlk önce bir içine bakalım. İçinde birileri yaşıyor mu? Hey kimse var mı? Aa tamam burası tuvaletmiş. Gel kız bebek Sonic, burası ev bile değil. Burayı patlatabiliriz. Hoppa patlattım. Hop bir tane de şöyle atayım. Tamamdır oldu işte. Oo hiç patlamadı neredeyse.
Eee olmadı patlamadı. Eee şimdi yapacağız.
Bilmiyorum ki biraz... Dur tamam. Birazcık daha bomba alalım. Gel gel. Bir iki tane daha bomba atıp birazcık daha patlatmaya çalışalım. Şuradan birkaç tane daha bomba alalım. Şunları alalım. Tamam. Hatta hepsini alayım. Bu bomba pek işe yaramıyormuş. Koş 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 koş. Şimdi şuranın içine doğru patlatacağım. Çekil kız bebek Sonic. Bakayım şöyle. Ee, bu hiç zarar vermiyor ki. Baksanıza çok az patlatıyor. Neyse patladığı kadar şuraları patlatayım. İşte oldu. Oldu mu Squid Game?
Oldu oldu patlattık Berca abla. İstiyorsan bende bunlar da var.
Ne? Bu ne? Dur bakayım deneyeyim şu. <gasps> Anam! Eyvah! Kız bebek Sonic ne verdin sen böyle? Bayağı büyükmüş bu.
Abo ben onu pek bilmiyordum ya. Neyse olacağı varmış.
Dur dur şuraya atayım o zaman şöyle. Hop tamamdır. İşte oldu Squid Game. Bam bam bam. Gel kız bebek Sonic. Oldu işte. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz. Olmuş. Bak Squid Game gidiyor doğruluk cesaretlik yerine.
Çiçe çiçe çiçe. Hadi oynayalım şu güzel oyunu.
İmdat! Yardım edin! Hey! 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 Yardım edin! Yardım edin! Bataklığa girdim. Kurtarın beni.
<laughs> Berca Berca abla ya sen oraya nasıl girdin?
Hiç arkanıza bakmıyorsunuz. Görmediniz mi beni? Bataklığın içine girdim.
Hadi hadi oyun oynayalım, çok heyecanlı.
Hadi gelin gelin oturun bakalım. Şimdi kime çıkacak acaba? Ne yaptı?
Ana pardon, bir dakika bu şeriye dönmüyor. Evet döndüreyim. He?
Eyvah, adama geldi adama. Ev adama geldi ama yuvarlak kafaya geldi.
Yuvarlak kafa şana geldi şana. Hadi sana doğruluk mu cesaretlik mi seç bakalım.
<laughs> Galiba Squid Game sinirleniyor gibi. Ha, ha, tamam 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 oynuyoruz. Gel kız bebek tekrar çevir şu şeyi. Sana çıkart sana. O oyun güzel zaten. Al şeyi kendine çıkart kendine.
Ya hayır sana çıkacağım, bana çıkmasın, ben daha çocukum.
Döndür bakayım kime çıkacak. E yine yuvarlak kafaya çıktı. Ama sanırım onlar o olmuyor onlar. Onlara çıkınca. Tamam gel bana çıktı. Al kız bebek. Tekrardan bakalım ne çıkacak. Çekeyim bakalım. Heh. Şimdi bir tane daha kitap geldi. Şu kitabın içini açalım. Ben bir köpeğim diye bağır ve beş kere havla mı? Bu ne ya? Böyle soru mu olur?
<laughs> Hadi Berca abla havla bakalım havla.
Ben bir köpeğim. Hav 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 hav.
<laughs>
Bak dalga geçme benimle ya. Doğruluk mu cesaretlilik mi oynuyoruz? Bu sadece bir oyun.
Nasıl köpek gibi havladı. Evet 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 yerimize geçiyoruz.
Geç geç. Bir daha çevir bakalım şunu kime çıkacak. Dur bakayım her şişe sen neymiş. Çevir çevir kime çıkacak bakalım bu sefer de.
Eyvah bana geldi.
Evet gördüm sana çıktı. Hadi kız bebek mızıkçılık yapma. Çek bakalım ne gelecek.
Berca abla sana koymuşum, ben korkuyorum.
Ver bakayım ne çıktı. Okuyayım bakalım. İnşallah kötü bir şey çıkmamıştır ya. Ay, bok suyunun içine atla mı? E, sanırım bok suyu bu.
Hayır ben bunu atlamam, hayatta atlamam.
Dur dur gözlerini kapat kız bebek.
Hey tamam tamam atlayacağım atlayacağım.
Ay öf leş gibi koktun, git uzak dur benden. <laughs> İğrençsin.
Suya gideyim suya, şuna temizleneyim miyim Berca abla? Gitsin bu bokla içtim de.
Ay, güzelim denizi bokla kirletti bok suyuyla. İğrençsin iğrenç.
Ya ben bu oyunu var ya, ben bu oyunu güzel diye oynuyorum demiştim. Bu nasıl bir oyun?
<laughs> Hadi şişeyi koy da tekrar çevir bakalım bu sefer kime çıkacak.
Tamam çeviriyorum. Of yine bana kafayı.
Of ya yine bana geldi. Yuvarlak kafa da keşke cesaretlilik seçebilse. Bir de bir şey diyeceğim Squid Game bebeği. Normalde doğruluk mu cesaretlik mi bu oyunun adı? Yani hem doğruluk mu var hem de cesaretlilik mi? Biz niye doğruluğu seçemiyoruz? Lütfen doğruluk da olsun. Tamam olmasın. O zaman ben bir tane daha çekeyim şöyle. Bakalım ne geldi?
Uf ya, böyle oyun mu olur gerçekten, inanmıyorum. Bu kız bebek Sonic'in, bu benim. Box'un... Bir dakika ya. E, iki tane aynı kitaptan var. Bir dakika bir dakika. Kız bebek Sonic, bunu sen mi değiştirdin? İki tane aynı kitaptan var.
İyi, ben de istemedim. Bir tane daha çek bakayım. Yanlış geldi herhalde.
Tamam, bir tane daha çekelim. Hop şuraya gitti. Hop bir de şöyle alalım bakalım bunda ne yazıyor. Hah, Squid Game. Ay, ne oluyor be? Yanlışlıkla yazı yazdım. Squid Game şeker oyununu yapma. İyi de şeker oyununu nasıl yapacağız biz?
Eyvah! Malzemeler var çanta içinde.
Sandığın içinde mi? Bakalım. Aa evet, burada malzemeleri varmış. Tamam, şunları şöyle alalım bakalım. Kız bebek Sonic, onu da bana verir misin?
Tabii ki de buyurun. Nasıl yapacağız bunu?
Ee, ben de bilmiyorum ki. Dur bakalım, bir şuraya bir de şuraya şunları koyalım. İlk önce şuraya şeker kalıplarını yapalım. Bir burada olsun, bir burada olsun, bir şurada olsun. Olur mu böyle?
Şey, bunlar birazcık yamuk oluyor gibi.
Ha, evet doğru diyorsun. O zaman bir blok boşluk bırakarak yapalım. Bir oraya, bir buraya, bir tane şuraya yapalım şöyle. Bakayım. Aa, bu niye böyle yukarıda oldu? Şurayı şöyle yapalım. Tamam. Dur ilk önce kız bebek Sonic, bana yardım eder misin?
Tabii tabii seve seve. Ama Berca abla galiba izin vermiyor.
Lütfen bana yardım etsin. Daha hızlı biter Squid Game bebeği. He? İzin verdi gibi. Al bir bakayım, dene, belki izin veriyordu.
Deneyeyim bakalım izin verecek mi?
Dene dene. Sen de bir şu kalıplardan yapmaya çalış. Şimdi ben çubuğum nerede? Şu çubukla şunların içine oyacağım arkadaşlar. Buraya yuvarlak yapacağım. Pardon, buraya kare yapacağım, kare. Kare böyle mi oluyordu? Aynen. Yuvarlak mı oldu bu ya? Bu yuvarlak mı oldu, kare mi?
Bakayım nerede?
Burada burada. Dur şöyle içini açalım. Şuranın içini doldururuz. Bana çubuğumu verir misin? Ben kendim yapacağım ya. Sen boş ver kız bebek Sonic. Yardım etmesen de olur herhalde. Yaparım diye düşünüyorum. Şimdi şurayı ilk önce şöyle bir açalım. Tamamdır. Şimdi şunun içine arkadaşlar şekeri koyacağız. Oldu. Bence oldu. Niye olmasın ki? Oldu gibi. Şimdi şuraya üçgen yapacağım. Bu arada üçgeni yapması zor. Üçgeni nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Şöyle yaparsam olur gibi. Eyvah, birazcık şey oldu, garip oldu. Ama bence oldu ya. Bakın şöyle şuradan da şuraları alırsak. Eyvah, kum da gitti. Şurayı o zaman şöyle alırım. Şurayı da kır, burayı da kır. Evet ya, üçgene benzedi en azından. Şimdi şöyle alt tarafını da yaparsak. Evet, nasıl oluyor, nasıl oluyor? Bakar mısınız buraya? Şurayı da şöyle düzelttik mi? Bence oluyor, benzedi işte.
Ee, yani biraz, birazcık garip gibi.
Sus sus, güzel de güzel de. Sen nasıl arkadaşsın?
Güzel, süper olmuş, mükemmel olmuş.
<laughs> Şimdi bir dakika, ne vardı? Yuvarlak var, kare var. Bu şimdi kare mi oldu, yuvarlak mı oldu? Ben anlamadım ki. O zaman şöyle yapalım. Şu yuvarlağı da şöyle yapalım arkadaşlar. Birazcık köşelerini şöyle yapalım. Böyle yapsak olur mu? Bakayım bir tane şuraya. Ha tamam tamam. Şu an bu yuvarlak oluyor işte. Bakın bence evet, asıl yuvarlak bu oluyor. Şurayı şöyle getirirsek. Bir dakika. Şurayı aşağı indirirsek. Buradan şurayı birleştirirsek. Heh tamam, işte bu sefer oldu. Şuranın da içini oyalım. Şimdi şurayı turuncu yapacağız şöyle komple. Buraları da turuncu yapıyoruz. Tamam, bu da yuvarlak oldu. Benzedi gibi. Bir de bir tane şuraya son şekeri yapacağız arkadaşlar. Şunu yine şöyle alalım. Kız bebek sen havada oturuyorsun, farkındasın değil mi? Sandalyen kırılmış.
He ne olmuş ki ne oturuyorum işte.
<laughs> Havada oturuyor. Şimdi ne kaldı söyle bakayım. Üçgen, kare, yuvarlak.
Yıldız.
Yıldız mı? Yıldızı nasıl yapacağım? Ee, ee, şey, yıldız yapmasam olur mu? Sonuçta üçü de oldu. Kartın üstünde bu üçü vardı. Aa, burada delik var. Dur bakayım, şu deliği tamamlarsam belki olabilir. Şöyle. Tamam, bitti işte, oldu, bu kadardı. Oldu mu?
Oldu oldu Berca abla. Berca süper oldu.
Bence de kartın üstünde yıldız yoktu sonuçta. Tamam oldu, yapabilmişim valla. Oley be, sonunda. Hadi çevir çevir şeyi, bakalım kime gelecek.
Ben biliyorum. Allah Allah bu şişe bozuk mudur neydi ya? Ve şişeyi.
Allah Allah. <laughs> Çevir bakalım kime gelecek.
Çeviriyorum. Ya havle. Ya ben çekerim ya. Ben kendim çekerim.
Emin misin bak ya kötü şeyler çıkarsa?
Yok sen ne doğru okumuşsun Berca abla şunu da.
Ver ver okuyayım ben. Ver bakayım ne yazıyor.
Ha Berca abla e, tam okuyamadım ama birazcık garip şeyler yazıyor.
Tamam bakalım, sağındaki kişiyi ölüm çukuruna at diyor. Sağındaki kişi. <gasps> Sağındaki kişi yuvarlak kafa, onu atamazsın. Ne, beni niye atıyorsun? Sağında ben mi vardım?
Evet şey vardı Berca abla. Ya ölüyorsun ya ölüyorsun.
Hayır, dur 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 dur. Hayır. Sen şimdi görürsün demek arkadaşını öldürürsün ha. Hatta al bakayım sana, al bakayım.
Aa! Anam ne oluyor? Aa!
<laughs> Nasıl korktu ama. Ah, tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim. Lütfen bana zarar vermeyin. Hayır hayır hayır. Lütfen bana zarar vermeyin. Lütfen lütfen.
Gel bakalım buraya yuvarlak kafa. Şimdi seni ne yapacağım biliyorum. Sen kimsin Berca ablaya vuruyorsun?
Ah inanmıyorum. <laughs> Küçücük böyle yuvarlak kafaya saldırıyor. Kız Beyzing, kız Beyzing öleceksin galiba.
Aa! Alacağım canım az kaldı. Al şunu al şunu.
Tamam tamam, gel şuraya, oyunumuzu oynayalım artık.
Aa, tamam Berca abla otur geliyorum.
<laughs> Hadi gel gel, neredesin?
Tamam bıraktı peşimi. He, şöyle oturayım.
Heh, tamam. Aa, oraya oturdu. <laughs> Baga soktun yanındaki korumayı.
Baka soktum baka. Kime geldi? Sana geldi Berca abla.
Of ya, tamam gel çekiyorum. Oo, bayağı kitap varmış içinde. Lava atla mı? Lav mı? Aa, lav yok ya. Lav yok, lav yok, lav yok.
He? Nasıl yani? Ama hayır, bu sayılmaz. Ben buna ilav yapıyorum şimdi.
Ya sen dost musun düşman mı? Lav yok işte, niye ben lav atıyorsun? Hayır, hayır hocam, hayır. Evet, şimdi diğer turdayız. Squid Game bebeğine çıktı. Hadi sen de çek bir kere Squid Game bebeği. Korkma, başına kötü bir şey gelmez. Aa, çekiyor galiba.
He? O ne? Çekiyor şu kadar bebeşi. Ver ver bir şey konuş.
Evet evet verebilirsin, ben okuyabilirim.
O ne? Berca abla bir şey attı ne? Ben okuyayım mı? Ben okuyayım mı?
<laughs> Ver ver ben okurum. yirmi saniye boyunca miyavla mı? Aa, <laughs> ne çıkmış? yirmi saniye boyunca miyavla yazıyor, baksana.
Bakayım. Hayır. Miyavlama lazım şu kadar bebeşi. Hadi şimdi konuş bakalım. Berca abla yine bu lazer çıkarttı ya. Hayır diyor.
Of ya, mızıkçılık yapıyor. O zaman onun yerine sen yap kız bebek.
Meow, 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 meow.
<laughs> Ya şöyle seni birazcık şu deliğe sokayım şöyle şuraya. Gir bakayım, gir bakayım.
Ay Berca abla zaten miyavladım. Ana ana, niye bir de deliğe düşüyorum? Hadi diğer tuna geçelim.
Tamam tamam gel diğer tura geçelim. Şu yuvarlak kafayı da çağır istersen.
Onu hey yuvarlak kafa gel kanki sen de oyna. Gel bakayım şöyle kucağıma.
<laughs> Kucağına aldı ya kocaman adamı. Heh, şimdi tekrar devam ediyoruz bakalım. Hava da zaten kararmaya başlıyor. Umarım kitaplar da bitiyordur.
Bana geldi. Şimdi sıra bende.
Evet çek bakalım bu sefer ne gelecek? Ver bakayım, okuyabilirim ben.
Tamam Berca abla okuyabilirsin. Ha bakalım.
Bakalım hangisi geldi? Heh. Diyor ki şansına küs. Squid Game'den kaçman için üç saniyen var.
İmdat! Yardım edin!
<laughs> Eyvah, yakalayamıyor Squid Game bebeği. Aa kaçtı, helal olsun valla, kaçabildi. Vay be, nereye kadar kaçacak acaba? <laughs> Fazla kaçamadı valla. Fazla kaçamadı, yakalandı. Hadi bu son tur mu? Bu son tur mu? Bana geldi, bana geldi. Bakalım bu sefer ne çıktı?
Aa Berca abla sen oku.
Tamam tamam okuyayım bakalım hangisi olabilir ki? Bu mu bu mu acaba? Bu mu? Squid, Squid Game şeker oyunu yaptık. Köpek balığını bul ve öldür. Dikkatli ol, seni yiyebilir mi? İyi de burada köpek balığı yok ki. Ee, hani nerede köpek balığı? Köpek balığı yok burada.
Eyvah! Berca abla dur ben şu gözetim kulesinden bakayım.
Sen bilirsin, bak bir bakalım. Ben de şuradan fishing rod muydu? Neydi bu? Rod var arkadaşlar. Şu rod'la bir yani neydi bunun adı ya? Ee, olta olta. Şu oltayla köpek balığı var mı? Bir bakayım şöyle oltayı şöyle atayım. Belki köpek balığı gelir. Hey bili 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 bili. Köpek balığı nasıl çağrılır ki? Hey pisi pisi pisi. Nasıl çağrılır hiç de bilmiyorum. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek sanırım. Ben şimdi köpek balığını tutmaya çalışacağım. Sizler de o sırada lütfen hala daha abone olmayanlar var görüyorum. Lütfen abone olup videoma like atar mısınız? Umarım şu köpek balığını çok geçmeden tutarım. Sizleri çok seviyorum. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şu köpek balığını tutmaya çalışalım bakalım ne kadar uzun sürecek hiç bilmiyorum. Gel bakalım köpek balığı. Bili bili bil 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 bil.